Hocam şimdi hane içinde eşlerin birbiriyle olan tartışmaları illaki her evde oluyor.
Bu kadar bekarın sorusu mu bu? Gençleri ürkütmesen ona göre dikkatli sor.
İşte ben onun çözümü için bir soru sormak istedim. Yani bu
Ya garibanların tezgahı yok. Nesini soruyorsunuz? <laughs>
ona göre önlem alırlar hocam işte onlar da.
Zenginin malı, fakirin züğürtün tesellisi olur. Neyse sor sor, hadi söz sende kal.
Hocam bu öfke problemini nasıl çözebiliriz? Yani en ufak bir şeyden bir tartışma çıktığında bunu büyütüyoruz. Hani evet bununla alakalı durumlar var. Hani yok işte mekanı terk edin, susun vesaire ama bunu da beceremiyorsak ne yapabiliriz bununla alakalı?
Arkadaşlar, bekarlar beni dinlesin, evliler laf dinlemez. Bunlar her şeyi bildiğini düşünüyorlar. Bekar var burada değil mi? Parmaklarını bir göreyim bekarların ya. Aman Allah'ım ya. Aman aman aman. <laughs> Hiç sormadım, kabul edin. Bekar kardeşlerim, bu ağabeyiniz inşallah uzun yıllar yaşar, sizin evinize bir çorba içmeye gelir ama görünen köy kılavuz istemez. Fatiha'dan unutmayın bu abinizi. Şu sözümü hatırlayın o gün. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, saliha bir kadınla, yani Allah'tan korkarak yaşayan bir kadınla evlenen, dininin %50'sini tamamlamıştır diyor. Gerisinde de Allah'tan korksun, cennete girsin diyor. Arkadaşlar, bana bir İslamiyet'in emirlerini sayın desem, namaz, oruç, hac, zekat, anaya babaya, Kur'an okumak, kurban kesmek, sadaka vermek, fitre vermek, itikafa girmek, teravih kılmak, cuma namazı kılmak, tesettüre girmek. Ya sayıyorsun sayıyorsun, kaç tane emir var? Kadın %50'sini oluşturuyor bunların. Ben o zaman diyorum ki sana, ey bekar, başka kimse yok da burada, hey hepiniz. İslamiyet adına yapacağın her ne varsa onların toplamı kadar aile seni yoracak. Buna hazır değilsen evlenme. Namazdan, oruçtan ne biliyorsan İslam olarak yaz bir kenara. Onların toplamının psikolojik veya biyolojik ağırlığını ölç, fiziksel ağırlığını ölç, evlilik o kadardır. Neden? Allah buna cennet veriyor. Ucuz değil ki cennet. Boşuna da değil, bedava değil. Cehennem de boşuna değil tabii. Dolayısıyla evlenenler, ey Allah'ım bu kadından bu erkekten, yani karı koca kimse, ben bir şey istemiyorum. Ben senin adına nikahlandım. Senden isterim ben derse, karşısındaki kim olursa olsun Allah'ın izniyle o yuva dağılmaz.
Şimdi çok önemli bir sorunumuz var bizim. Bir cep telefonu diye bir şey icat oldu. Yemeği oradan sipariş veriyorsun. Okul puanını oradan öğreniyorsun. Üniversite sonuçları oradan çıkıyor. Hesabı oradan yapıyorsun. Tınk karşına çıkıyor. Kadını da öyle zannediyor erkekler. Kıyamete kadar böyle bir kadın olmayacak. Cennette huriler öyle olacak. Beklenti yanılgısı bu. Bundan tövbe etsen. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisi ama hanımlarıyla sıkıntıları oldu. Hatice anamız da olmadı sadece. Kapıyı atmadı onları. Bir şeyi unutmayın. Kur'an-ı Kerim insanlığın en kötüsü olarak iki kişiyi gösteriyor. En kötü insan onlar diyor. Nuh Aleyhisselam'ın karısı, Lut Aleyhisselam'ın karısı. Allah 25 insanı örnek gösteriyor bize. Nuh Aleyhisselam bu 25'in ilk beşinde. Asırlarca karısı baş belası olmuş. Lut Aleyhisselam'ın karısı en kötü kadın zalimlikte, ahlakta değil ama. Bir peygamberin karısı için öyle aklınıza gelen kötü kadın rolü olmaz. Ama boşarım seni sözünü duymamış bu kadın kocalarından. Nuh Aleyhisselam boşama kelimesini kullanmadığı için. Düşünmeye değmez mi bu? Kafirlere sabrettiği gibi karısına da sabretti. Müslümanlar olarak biz İsrail ve Amerika ile boğuşmaya hazır, evdeki kadınla sabırda hazır değilsen bir çelişki yaşıyorsun demektir. İşte buna ben beklenti yanılgısı diyorum. Öyle bir evlilik yok. Öyle bir evliliği peygamberler yapamadı ki sen yapacaksın. Bir şey size anlatayım. Nikah yapılırken hiç bulundunuz mu orada dini nikah kıyılırken? Nasıl dua ettiklerini gördünüz mü hiç? İmam mısınız? Nikah kıydın mı hocam hiç? Duanda ya Rabbi Ali ile Fatıma arasındaki mutluluğu bunlara nasip et diyor musun? Duyuyor musunuz? Ali'ye Ebu Turab deniyor mu? Ne demek Ebu Turab? Topraklı adam demek. Niye öyle demişler ona? Çünkü gelmiş mescitte yüzüstü yatmış toprağın üstünde, sinirler patlıyor kafası. Efendimiz gelmiş, hey toprak baba burada ne yatıyorsun demiş. Niye? Fatıma ile kavga etmiş, camiye kaçmış. Hoca da dua ediyor, ya Rabbi Ali ile Fatma arasındaki mutluluğu nasıl? Doğru, o mutluluk vardı ama öyle olmadı hep. Mescide kaçtı Ali. Bunu da nereden öğrendi Efendimiz? Kızını ziyarete gitti. Damadım nerede dedi. Camiye gitti dedi.
Hayat bu çünkü hayat. Medine'de de hayat yaşandı. Ali de olsan hayatı yaşayacaksın. Hangisi haklıydı, hangisi haksız onu boş versen. Fırtına koparmadılar buna. Efendimiz onu orada uyardı, gitti evine, selamünaleyküm, kapandı o iş. Biz bunun mücadelesini yoğunlaştırıyoruz ki böyle şeytan bayram etsin diye. Bu beklentiden vazgeçen en sevimsiz, geçimsiz kadınla ve koca ile yaşar Allah'ın izniyle. Ama işte telefondan, internetten her şeyi sipariş verir gibi mutluluk sipariş vereceğine inanıyorsan sen bekle biraz. Biraz şöyle bekle. İsrafil Aleyhisselam bir üfürecek, dünya yıkılacak. Sonra bir daha üfürecek, insanlar mezardan kalkacak. Ondan sonra mahşer kurulacak, milyonlarca sene sıraya girilecek. İnşallah imanla öldüğün için cennete gideceksin. Huriler öyle, tam aradığın gibi. Biraz bekleteceğim ama sabır. Kardeşler, Allah sizden razı olsun. Dilerim Rabbimden cennette de böyle buluşalım. Orada Allah'ın dostlarını gidelim görelim. Onlar bizi davet etsinler. Ali'yi görelim. Fatıma'yı görelim. Orada mahremiyet olmayacak değil mi? Fatıma annemizin elini öpebileceğiz mi mesela? Ne demek bilmiyoruz. Gençler, şeriat burada var, orada yok. Orada yok. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.